Am
Adam bana girdi lan.
Çık elimden!
Nasıl oyunum ya?
Oyun acayip kolay.
Selamünaleyküm Gökhan abinin selamını getirdik.
Bayağı bayağı ileride.
Selam Allah'ın selamı.
Oğlum yere düştüm.
Niye lan almıyorsun göt?
Selamun hello. Sen neresi yapmadı lan?
Nerede lan?
Lan Arda tavana çarpıp yere düştü lan.
Oğlum. Sana yemin ediyorum bilerek yapmadım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ee, nereye gidiyoruz? Ben geri doğru gidiyorum.
Yiğit var mı bir şey arkada? Tut lan beni. Aa tahmin varmış, dur alayım ben bunu.
Sen gülme son neler?
Yes lan.
Aa mal mal. Yolu tıkadı geri zekalı kal.
<laughs>
Oğlum, oğlum boşluğa düştüm. Boşluğa düştüm.
Lan Yiğit lan Yiğit lan. Yiğit lan. Yiğit lan.
Anamın amı manım ana.
Hak ettim sen severim senle. Yiğit'i bekleyeceğim, öne geçeceğim amına koyayım. <laughs> Hadi be. Arkama doğru geçti piç.
Hayır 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 hayır.
Evet selamünaleyküm.
Gel, gelinmemiz gerekiyor değil mi?
<laughs> Kim piçe bak, beni, beni zorluyor. <laughs>
Satayım ya.
Saşo ne yapıyor kanka? Saşo geriden lazım kanka, bekle birlikte atlayak hep beraber.
La siktir git hadi atla.
Bak yine döverim şimdi sizi ha.
Hadi hadi Selçuk.
<laughs> Kanka dur dur. F P S'im düşük oğlum, bekliyorum. Ay, şişman çıkamadı oradan bak.
Hala orada mısın lan Yiğit? Oğlum siz çok geridesiniz lan. Aga be.
What the fuck? Hı?
Beceriksizsin Selçuk.
Ananı. Oğlum araba patlayacak.
Senin ben cibiliyetini sikeceğim. Senin ben cibiliyetini sikeceğim göt olan.
Oraya. Sen şimdi bize ne demek istiyorsun Selçuk?
Hepinizi yarrağımı yiyin demek istiyorum. <laughs>
Kanka
Hadi lan. <laughs> Bekliyorum.
Selçuk sen bayağı komik oldun. <laughs> Yiğit sen istiyorsan anı da ya yemek istiyorsan.
Tabii oğlum. Anında.
Kanka dümdüz dümdüz bas. Durma sakın.
Sevmişsin.
Bas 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 bas. Durursan bir, bak bir kere bile durursan kanka yanıyorsun direkt bas. Dur yavaşla. Sola dön şimdi bas. Hiç durma bak bas.
Hadi şöyle.
Bas. Nasıl da bas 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 bas. Durursan kesinlikle ölür, ölürsün bak ben öyle durdum bir kere öldüm.
Nice.
Kanka sendeki şans da yok ki ya. Oraya nasıl girmeyi becerdin sen şimdi ya?